Herkese yeni bir videodan merhabalar, günaydın. Ee, bugün hafta sonu, cumartesi. Ee, hava bu şekilde. Dün aşırı sı- e, sıcak vardı. Ee, bugün de yağmur e, yağmış birazcık. Ee, sabah kalktığımızda yerler ıslaktı. Bu şekilde. E, hatta şöyle yer, yollarda birazcık e, ıslanmış yani bu şekilde. Şöyle. Ee, şimdi ben yatağımı yani e, çarşafımı, yastık kılıflarımı, battaniyemi makineye atacağım. Onlar bir yıkansınlar. Bulaşık makinesini yerleştireceğim. Dün yıkamıştım doldurduktan sonra. Şimdi yatak, yatak odasına gidelim. Ee, yataklarımı makineye atayım. Bir de şöyle bu taraftan e, göstereyim. Hatta sesi duyuyorsunuzdur. Hava şimşekliyor.
Şimdi şunlar yıkandılar. Bunları hemen çıkartıp sereyim. Çünkü gece bunu e, ku-, e, kullanacağım yine. Evet, şöyle serdim battaniyemi, diğerlerini. E, sadece e, yatağımın üstüne örttüğüm örtü buraya sığmadı. E, bunu da balkona e, serdim. Ben bu sırada şöyle e, beyazlarımı da attım. Onu da e, artık balkona sererim. Geri kalan yere sererim. Çünkü diğer e, çamaşırlığıma, çamaşırlığım yani direkt e, çamaşırlığımdakiler e, kurumaz. Ondan e, dolayı da balkona sererim.
Yeni bir günden herkese merhabalar. Ee, sabah kalktık, kahvaltımızı falan yaptık. Hatta şurada kahvaltı e, bulaşıklarım var. Burası da bayağı bir dağıldı. E, şimdi sü- e, sütümü aldım geldim. Şöyle beş litre. Bunu bir e, süzeceğim. Yine e, kaynatacağım. E, bir dört kilosu kadarını yoğurt. Geri kalanını da böyle içmelik, yulafa, yemeklik e, koyacağım. Şimdi ben bu sütümü bir e, süzeyim. Pişirmeye, e, pişmeye koyayım. O da pişsin. E, sütüm e, kaynarken ben de şuraları hemen bir e, yıkayayım bulaşıklarımı. Bu e, numarada da şöyle tam yağmur görünmüyor ama sesi duyuluyordur. Şöyle yağmur e, yağıyor. Sabah da yağmıştı. Şu, evet, şu şekilde sütümü koydum ocağıma. Altını da iyice açtım. Isındıktan sonra biraz kaynamaya yakın altını kısarım. Kendiliğinden kendi kendine kaynar. Şimdi ben şuraları hemen bir toparlayayım.
Evet, e, sütüm kaynadı. Hatta mayaladım bile bu şekilde. Örtülere e, bastırdım. Mayalayalı da iki saat falan e, oluyor. Ben yedi saat falan bekletiyorum. altı yedi saat falan. Daha sonra bu buzdolabına kaldırıyorum. Yani saat e, sekiz buçuk dokuz gibi e, kaldırırım dolaba. Şurayı hemen bir toparlayacağım. Ee, geçen günden e, bezelye yemeğim vardı şöyle. Onu ısıtacağım. Yanına e, makarna ve kendime tam buğdaydan, e, tam buğdaylı makarna. Eşime de normal ma- makarnadan. Bir de e, şöyle tömeken yani semizotu. Onları böyle suya ıslamıştım. E, bir de tömeken salatası. Yanına e, bir de e, cacık ya da e, cacık veya ayran katacağım. Bu şekilde akşam yemeğimiz de bu, bu şekilde hazırlanmış olacak. Evet, herkese e, tekrardan yeni bir günden merhabalar. Bu e, video çok e, çok farklı bir video oldu. Yani e, bir üç günlük video. E, bundan önceki e, çektiğim videoda, yani en son ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum. Herhalde bir iki gün e, önceydi. E, en son e, video çektiğim. Daha sonra e, araya zaman girdi. E, çekememiştim. Böyle bir video oldu. Çok e, saçma sapan. Biraz da e, herhalde artık e, süresini çok bilmiyorum kaç dakikayı buldu. Ama e, böyle artık e, denk geldim. Şimdi şu e, sofra bezlerim vardı. Onları da e, biriktirmiştim. Herhalde bir üç, dört, altı tane falan sofra bezim var. Bir, bir tane de masa örtüm vardı. Kirliydi. Onları da e, biriktiriyordum. Onları şimdi bir kısa e, programa atalım. Bunlar da bir yıkansınlar. Şöyle sofra bezlerim kirlenmişti. Yere de e, seriliyor. Yerde de yemek yeniliyor. Daha sonra ben e, sütü yoğurt mayalamak için üstüne kapattığımda süt damlıyor. Yoğurt, e, yoğurt damlıyor. Bu e, şekilde de kirleniyor.
İçlerini iyice açıp da koyalım. Ee, şöyle yirmi sekiz dakika yani e, yarım saat boyunca yıkansın. Zaten dediğim gibi çok çok da kirli değildi. Öyle bir hani lekeleri gitsin maksatlı. Hemen kısa programa attım. Bunu da yıkansın. Daha sonra silelim. Hemen şu lavabomu da bir ilaçlıyorum. Tuvaleti ilaçladım. Şuradaki e, kovayla, e, kovadaki suyla e, tuvaletimi de yıkayacağım. E, dediğim gibi ben önceden e, yani ben e, banyodayken falan suyun e, gelmesini beklerken kovaya akıtıyorum. Kovadaki suyu kullanıyorum böyle balkonu yıkamaya, tuvaleti yıkamaya, banyoyu yıkamaya ya da e, çiçeklere su vermek için bu, bu e, suyu kullanıyorum. Yani böyle daha iyi, yani hem e, su tasarrufundan hem su tasarrufu yapmış oluyorum. Hem de su boşa e, ziyan olmuyor.
Bu masa e, örtüsünü buraya serdim. E, diğerlerini de diğerlerini de şöyle buraya serdim. Burada böyle e, kurusunlar. Bir de dün şöyle bir şey e, aldık. Bir ben kendime e, aldım. Bir de eşim kendine e, aldı. Benimki bu renk. Eşiminki de şöyle şu renk. Sarılı grili. Yani bu daha güzel. Hem e, kullanışlı. Yani böyle e, ben mesela suyu çok fazla e, tüketiyorum. Yani günde üç litre, üç buçuk litre, bazen dört litre, e, dört, e, bazen dört litreye kadar çıkıyor. Geçiyor bile. Yani e, ondan dolayı hani sürekli bardağa katmaktansa yani böyle bu e, şişede e, içmek daha iyi e, olacak. Hem cam, plastik de değil, hem cam. Bunu biz e, elli liraya e, aldık. Bu yedi yüz elli milimmiş. E, dün hatta e, akşam A yüz birin sayfasında gördüm. O beş yüz milimdi. yirmi beş liraydı. Tabii birazcık fark var ama yine de artık bunu almış bulunduk. Yapacak hiçbir şey yok. Bunu da böyle e, içeceğiz. Yani gerçekten hem bunda içmesi e, daha keyifli. Ondan dolayı böyle bir şey e, aldık dün. E, kaç gündür buralara böyle yağmur yağdı. Yani bir üç gündür falan çok güzel yağmur yağıyordu. Bugün yağmur yok gibi. Havada kapalı değil daha. Herhalde bugün e, yağış yok. E, artık ben videoyu burada e, sonlandırayım. Çok karışık bir video oldu. Yani e, süresini bilmiyorum kaç e, dakika e, çıkacak. Bundan dolayı da birazcık e, karışık bir video e, olduğundan dolayı da artık burada e, sonlandırayım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.